Para Loto oyununu nasıl oynayabilirim? Para Loto, sabit bayilerde bilinen adıyla Süper Loto, birden elli dörde kadar olan rakamların altısını seçerek oluşturacağınız kolonla oynanır. Para Loto haftada bir kez perşembe günleri çekilir. Çekiliş sonrasında altıda altı bilenler büyük ikramiyeye ortak olur. üç, dört veya beş numarayı doğru tahmin edenler de ikramiye kazanır. Para Loto oyununa cep telefonunuza yükleyeceğiniz nesine nokta com mobil uygulamamızı kullanarak ya da w w w nokta nesine nokta com adresine giriş yaparak süper sayısal oyunlar Para Loto menüsü üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Kuponu oluştururken isterseniz altı adet numarayı kendiniz seçebilirsiniz. Ya da tıpkı sabit bayilerde makineye oynattığınız gibi rastgele veya hızlı doldur fonksiyonlarını kullanarak kolaylıkla kupon oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz kuponların iptal işlemi yapılmamaktadır. Kuponlarınızın durumunu nesine nokta com üyeliğiniz üzerinden hesabım, kuponlarım, süper sayısal oyunlar menüsüne giriş yaparak görüntüleyebilirsiniz. Android ve iPhone uygulamalarımızda ise ana sayfada bulunan süper sayısal oyunlar butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfa içerisinde üst kısımda yer alan menüdeki kupon ikonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Son olarak küçük bir hatırlatma yapalım. Sabit bayilerle elektronik bayilerin havuzlarında toplanan miktar birbirinden bağımsız olacağı için dağıtılan ikramiye tutarı da farklılık gösterecektir. Para Loto ve diğer tüm konularla ilgili detaylı bilgilere yardım sayfamızı ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.